Olmuyor ki baba. Gözler yalan söylemez.
Aa böyle iyi oldu lan.
Kendimi karakolda gibi hissettim amına.
Gözler yalan söylemez. Konuşalım gece bitmeden. Hadi gel evine dön hemen. Asla yalan söylemez. Gözler gözler yalan söylemez. Ya ya yanımda kal gece bitmeden. Madem ben sadece gülümserim. Zaten gözler yalan söylemez. Asla. Senden başka yok ki bana bir deva. Şavdi kalbimde ve başıma bir bela. Şehre döndüm otuz dört İstanbul favela. Gel önüme otur ve de tahtımda yer al. Yaşamak pahalı ama bedavaydı denemek. Ve de vardı kanatları bana gözüktü beyaz melek gibi. Yap fotoğrafımı buna yoktu ki gerek. Seni başka bir dünyada unutamam ki bebek. Gözler yalan söylemez. Konuşalım gece bitmeden. Hadi gel evine dön hemen. Asla yalan söylemez. Gözler gözler yalan söylemez. Ya ya yanımda kal gece bitmeden. Madem ben sadece gülümserim. Zaten gözler yalan söylemez. Asla sensiz yapamam baby. İki elim kanda olsa bile artık sensiz yapamam baby. Bir başkası olamaz dedim. Beni kurtar şimdi. Her gece Azrail yakamda, sensiz nefes alamam baby. Böyle değil yaşamak hayır.
Gözler yalan söyleme.
Gözler yalan söylemez. Konuşalım gece bitmeden. Hadi gel evine dön hemen. Asla yalan söylemez. Gözler gözler yalan söylemez. Ya ya yanımda kal gece bitmeden. Madem ben sadece gülümserim. Zaten gözler yalan söylemez. Asla.
Bir alkış alalım. Bravo. Bravo. Alkışlasana abi.
Arda bana bu parçanın neyden çalıntı olduğunu söyle. Sana hediye Mercedes alacağım. Neydi senin araba? C altmış üç. C altmış almazsam almazsam bütün İstanbul beni siksin. Hadi bu parça neyden çalıntı?
Hadi bir sigara içelim.